Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Bugün PUBG'de görevlerim olmayacak, maça gireceğiz. Sadece kendime aklıma yeni bir şey geldi. Ben hemen onu hazırlayacağım. Size getireceğim arkadaşlar. Şöyle videoyu durduruyor. Evet arkadaşlar, bu kanalın akıllı sahibi Ömer. Şöyle 3 tane kağıt yaptı. Bu kağıdın üçünde de bir görev yazıyor. Ya üçünü de yapacağım. Görevlerin üçünü de yapacağım. Ama el el ilk olarak seçiyorum. Şöyle gözüm kapalı. Bakmıyorum, siz de görüyorsunuz. Zaten hepsini simetrik kestim. Hatta göstereyim size. Bakın. Hepsi simetrik. Ben bakmıyorum. Koydum. Karıştır. Seni seçtim. Ne diyor? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hiç adam vurmadan ilk ona gir. Hiç adam vurmadan ilk ona gir. O zaman haydi deneyin. Evet arkadaşlar, oyuna giriyoruz şu an. Şöyle son ayarlamaları yapıyorum. Evet, oyuna giriyoruz. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Videonun en önemli kısmı burası. Arkadaşlar eğer bu görevlerden bir tanesini bir maçta bile yapamazsam, bu görevi yapamazsam, bir tane bile kısa keseyim, bir görev bile yapamazsam YouTube hesabımı, tüm hesaplarımı, TikTok hesabımı, PUBG hesabımı, oyun hesaplarımı, sosyal medya hesaplarımı kardeşime vereceğim. Ömer BS'ye abone olmayı unutmayın. Kardeşimin kanalı olan Rabia Topal'a da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya o tüm kanalları kardeşime vereceğim. Bir de bir tane daha kanal var. Ömer 31 Faruk. O kanala da abone olmayı unutmayın. O kanalda çok güzel videolar atıyorum. Yani bu görevleri yapamazsam anlayacağınız biz bittik arkadaşlar. Tabii ki de Erangel girmeyeceğim. Arkadaşlar rütbesiz açıyorum. Şöyle. Rütbesiz açtım çünkü ölürsem eksi verme ihtimali çok yüksek. Şöyle görüntümü kapatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben görüntümü kapatınca daha rahat oluyorum. Ya siz yorumlara yazın, benim görüntüm açıkken mi daha iyi, kapalıyken mi daha iyi? Siz nasıl seviyorsanız ben öyle yapmaya hazırım arkadaşlar.
Good luck, mates.
Direkt bir kişi gitti bile. Hemen tüm takıma istek atalım. Sessiz sakin bir yere gitmem gerekiyor o zaman.
Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi uçaktayız. Atlayacağım yer burası. Hemen şöyle. Burası sessiz sakin olduğu için. Şimdi mikrofonu açıp arkadaşlara... Abo buraya çok kişi atladı. Hemen rotamızı değiştiriyoruz. Şimdi takım arkadaşlarıma da süreceğim. Neyse arkadaşlar, mikrofonumu kapattım. Videomuza devam edebiliriz. Kardeşim kit yok mu? Tamam, ben bari para alayım, marketten kitimi alırım. Alan dibime gelene kadar ben buradayım. Daha ilk yardım kiti aldım. Şu an 2 tane kitim var. Abo çok yüksekten atladım da bir şey olmadı. Hihihi. Baba Pro Skills arkadaşlar. Her yiğidin harcı değil. Paraları topluyorum. Videoda bir kesit vereceğim. Adam gelirse kesiti açacağım. Şu an boş yani, hiç kimse yok. Video siz izleyesiniz gelmez. Arkadaşlar o yüzden video şimdilik kesitiyorum. Arkadaşlar daha demin diğer takım arkadaşım da öldü. Ya tek kaldım, tek başıma ilk ona girmem gerekiyor. Şu an ne yapacağımı şaşırdım gerçekten. Arkadaşım da hemen zaten dibimde öldü. Arabayla basacağım arkadaşlar direkt.
Direkt gideceğim Hot Spring'e doğru. Basacağım. Bir yere bile çarparsa durursam her yerden adam gelebilir. Daha kitim bile yok hani o kadar yani. Bu maçı kazanmam gerekiyor. Yanlış yoldan geldim ben sanırım. Nereden geldim? Kaç kişi kalmış arkadaşlar, hemen ona bakalım. Son 26 kişi. 16 kişi daha ölürse benden önce görevi kurtarmış oluyoruz. Arkadaşlar daha demin birisi sıktı. Oraya gideceğim. Ya size göstermek için. Evet. Gördüğünüz gibi tam karşıda. Bir dakika taşeron geçeceğim onunla. Hadi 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 vur hadi. Bay bay aşkım, benim işim var. Neyse arkadaşlar, botlarla da uğraştığımıza göre. Aha, o bot beni takip edebilir. Ben hemen arabayla o botun beni bulamayacağı bir yere kaçayım. Hot Spring'e geldik ama son 6 kişinin ölmesi gerekiyor. Ve şu an silah bile yok bende. Evet arkadaşlar, kapı çalmıştı. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bot bana sıkıp sıkıp durmuş. Kapıya gitmiştim, annem geldi bu arada. Neyse şimdi bottan kaçtığımıza göre şöyle şuraya bir yere saklanalım. Veya burada çok kişi olur arkadaşlar. O yüzden ben şöyle hemen bir tane eve gireyim. Tamam mı? Burada saklanayım. Arkadaşlar şu an evin içinde bir tane bot var. Haritaya bakarsanız sesler geliyor. Karşıda da pencerede birisi var. Gördünüz. Yani şu an nane yedim. Aa, ilk ona girmişim. Kaçıyorum hemen arkadaşlar bu botun yanında. Adam var. Neyse arkadaşlar, ilk ona girdim. Bu görevi başardık. Yani YouTube hesabımı size vermiyorum. Görevi başardım.
Yapamayınca YouTube hesabını bana mı? Ben de habersiz bir şeyler kurma.
Evet arkadaşlar, ilk görev. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci tur için yine kartlarımızı seçeceğiz. Hala 3 tane kart var. Şöyle hiç adam vurmadan ilk ona gir. Daha demin çıkmıştı. O yüzden Şimdi iki tane kartım kaldı. İki turda oynanacak. Karıştırıyorum. Ben bunu karıştırırken siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, karıştırdım. Açtık. Abo, bir maçta 10 leş al. Deneyeceğiz. Belki yaparız, belli olmaz. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız aşağı Brawl Stars veya PUBG veya sizin oynadığınız bir oyun varsa onunla ilgili bana görevler bırakabilirsiniz. Yorumlarım açık. Çok seviliyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.